Bu kadın her gün 10 tondan fazla elma kesiyor ama kendisi bir ısırık bile almıyor. Bütün elmaları çöpe atıyor. Aslında onun istediği sadece elma çekirdekleri. Çünkü 4 canavar Anna'nın kızına 10 saat boyunca işkence etmişti. En korkunç olanı ise bu 4 adamın hakimi rüşvetle kandırıp yasadan kurtulmalarıydı. Anna'nın artık adalete olan güveni tamamen yok olmuştu. Kızının intikamını kendi yöntemleriyle almaya karar verdi. Elma çekirdeklerinde siyanür bulunur ve yalnızca 0,1 gramı bile öldürmeye yeter. Bir gece Anna sessizce ilk canavarın evine gitti. Onun su bardağına toz koydu. Ertesi sabah adam suyu içer içmez kusmaya ve kasılmaya başladı. Arkadaşları onu hemen hastaneye götürdü. Ama doktor artık ömür boyu hastanede işe yaramaz bir beden gibi yatacağını söyledi. Doktorlar bedeninde siyanür de buldu. Fakat Anna hiç endişelenmedi. Hemen ikinci canavarın evine gitti. Bilerek bir sürü elmayı çöpe attı ve orada ateşe verdi. Polis geldiğinde siyanür yapmaya yarayan malzemeler ve bilgisayarında arama geçmişi buldu. Polis onu hemen tutukladı. Sonra Anna üçüncü canavarı hedef aldı. Araştırmalarına göre her cuma bara içki içmeye gidiyordu. Anna iki güzel kadını ona gönderdi ve onu arabaya kapattı. Kendine geldiğinde aniden tuvalete gitme ihtiyacı hissetti. Ama banyoya girer girmez suçu işlediği vücut parçasının artık olmadığını dehşetle gördü. Korkudan kalbi durdu ve oracıkta öldü. Ama dördüncü canavar çoktan arkadaşlarının başına gelenleri öğrenmişti. Sessizce Anna'nın evine geldi. Anna'nın kızı aniden çığlık attı. Çünkü aynada Jack'i görmüştü. Tam o anda Anna ona çantasını fırlattı ama gücü Jack'i alt etmeye yetmedi. Kısa süre içinde nefessiz kalıp yere yığıldı. Jack hemen kızın peşinden koştu. Ama bilmediği şey Anna'nın aslında ölüyü oynaması, nefesini tutarak doğru anı beklemesiydi.